Sümkür.
Çalışıyorum bak.
Sümkür şuraya.
FBI'ye çalışıyorum.
Lan sümkür. Ha?
FBI nedir ya?
Ha?
FBI'dir komiserim işte.
Sil şöyle, sil şöyle duvara. Ha?
Öyle mi?
Tabii.
Dur, çeke çeke geliyor.
Komiserim. Benim suçum yoktu ben.
Ya çekme burnunu.
Peki ben senin her elinden iki parmak alsam
Hayatta bıktığım için yaptım.
FBI kalır mı?
Ben çok sadece meyve suyu topluyorum.
Komiserim şimdi size bir şey söyleyeyim.
Meyve suyu topluyor.
Mesela şöyle senin tetik parmaklarını alsam, sonra bir de serçe parmaklarını alsam.
Bu bir suçtur.
Tamam bak dur dur, tamam sana sıra gelecek, bak
Meyve suyu topluyorum. Geliyor bana silah.
Dokunulmazlığım var.
sakin ol.
Komiserim bence burada laflar
Meyve suyu topluyor bana.
Nereye
Araba alıyorum.
karışıyor. Sorguları farklı
dokunmazlığım var ya?
Meyve suyu yapıyorum.
yerlerde yapın bence.
Adam geliyor bana silah vuruyor.
Bir susun artık, yeter yeter, bir susun.
Bir sessiz ol.
Sıra sıra sıra
Beni silahla vuruyor.
Bir sus daha, bir sessiz ol.
sıra.
Ahmet komiserim bence siz arkadaşı diğer tarafa götürün.
Ben sadece araba meyve suyu.
La bir sessiz la. Bir sessiz. Beyler teker teker konuşacağız.
Bu da kulaktır yani. Sessiz olun ya.
Lütfen.
<laughs> Epilepsi geçiyor.
Kulaktır bu da kafadır, hani dayanamıyorsun.
Tamamdır komiserim.
Bir sessiz.
Ha yok, ben sadece tavsiye vereyim diye demiştim.
Rica ediyorum. Sen başla. Sen niye intihar etmek istiyorsun, anlat bak.
Teleskop
Ben araba meyve suyu alıyorum. Araba suyu alıyorum, meyve suyu. Neden kafama vurdun adamı ya? Neden kafama vurdun?
Kafana vurdum çünkü beni dinlemiyorsun.
Ben meyve suyu alıyorum.
Bak şimdi beni iyi dinle.
Meyve suyu araba.
Bak bir dakika.
Bak.
Bir dinle, bir sus da.
Beni vuruyorlar.
La bir dur. Lan bir dur. Bir beni dinle, bir de. Bak teker teker sakin sakin.
Tamam.
Şu burnunu tekrar sümkür.
Benim burnum sümük yok.
Sümkür ya şunu. Şöyle sümkür.
Ben tamam.
Benim ifadem hemen gidiyor.
Sümkür şunu. Sümkür.
Sümkürdüm.
Bir balgam at, bir kendine gel.
Sen en sona kalacaksın büyük ihtimalle, soldan
Ya ne kadar
Ha,
başladığı için.
iğrenç işte, kafanı sikeyim böyle işin ya.
çıkar şunları ya. Sil şöyle ha. Sil sil sil.
Ben bir dakikaya geliyorum.
Karakterinin adı ne? Dur bir dakika.
Vallahi.
Tamam şimdi beyler. Kural 1.
Beni bırakma.
Teker teker, sıra sıra ve tane tane konuşuyoruz.
Ben kendim suya atacağım. Ben bir şey yapmadım.
Bak intihar etmeye çalıştığında seni karakola getireceğiz, tamam mı?
Ya bak
Hadi bak
Tamam.
bu çok zorluyor.
sakin olun.
Ben bunun bir parmaklarını alacağım ya.
Ah, yapma. Lütfen yapma.
Dur oğlum dur la. Dur kaldır. O baltayı kaldır hele ya. Adam bak korkuyor zaten.
Beni aç lütfen komiser, beni aç, beni aç.
Niye intihar etmek istiyorsun şimdi?
Ben
Tane tane ağlamadan anlat. Hadi.
meyve suyu yapmaya gittim. Tamam, meyve araba aldım. Kamyon aldım, meyve suyu yapmaya gittim.
Ha.
Meyve suyu yani, bana silahlı adam geldi, eller kaldır, donlar aşağı.
Ha.
Geldi benim. Bütün meyve suyu aldı. <laughs>
Elleri kaldırarak peki donu ne yaptı?
Bana tecavüz ettim. Elleri kaldırdı onlar. <laughs>
Devamını getirme tamam.
Elleri kaldırdı onlar aşağı dedi.
Hayır etmek istemiyorum.
Kim yaptı sana onların bana ismini ver.
Abi bana yardım edin, ben para yok.
İntikamını alacağım.
500 milyon aldı, 500 milyon araba aldı, kiraladı. Ona meyve suyu yaparken baskın geldi, adam elleri karakollar aşağı.
Tamam. Eşkallerini söyler misin?
Üç kişiler. Üç kişiler.
Eşkallerini söyler misin?
Silahları vardı. Meyve suyu bak.
Tamam, eşkali tipi nasıl? Tipi.
Maymuna benziyordu. Bir de böyle tecavüz ederken sesler çıkardı.
Bir saniye.
Gülüyorlar, gülüyorlar.
Evet. Peki daha sonra ne oldu?
Bana geldi ben. Ben silah böyle dedi, donlar aşağı ben indirdi. Donumu indirdi sonra ayaklarımı yalama. <laughs> Dayanamıyorum. Ayaklarımı yalamaya başladı.
Tamam, şimdi şöyle yapacağız. Onların şimdi 3 kişiler diyor. Dur lan güldürme. 3 kişi dedi.
Siz bana gülüyorsunuz. Ben tecavüz benim ağzıma verdi.
Ne gülüyorsun lan adama? Ne gülüyorsun oğlum adama? Ayıp değil mi? Tamam şimdi bak bir tanesi maymuna benziyordu. Diğer ikisi nasıl?
Abi bak ne oldu biliyor musun?
Komiserim adamın kendisi maymun zaten.
<laughs>
Irkçılık yapma lan.
Abi,
Ayıp değil mi oğlum?
ben bir şey diyeceğim.
Evet.
Bana alakalı yok. Dolar aşağıda ben yaptı. Bir geldi arka.
Ya donlar aşağı kısmını bir geçelim. Bak arkadaşım olay.
Unutamıyorum. <laughs> Unutamıyorum, unutamıyorum. Geldi sonra.
Bak orayı geç tamam bak.
Tamam.
Orayı ben anladım.
Tamam. Sonra geldi topladı meyve.
Bak eşkallere gel, eşkallere bak.
Bak beni yatırdı tamam, benim gözleri bağladı. Benim gözleri bağladı. Sonra yatırdı beni. Biri üç kişiler, biri ayaklarım.
Hayır hayır onu anlat. Tamam onu anlat.
<laughs> Ya bir ayaklarım yalamaya başladı, bir ağzıma verdi. Benim
Ya dur orayı geç bak.
meyve suyu döktü ya.
Ya ağlama ağlama.
Ya komiserim abi.
Adam ağlamıyor gülüyor.
Gülüyor mu bu?
Bak. Bak şimdi beni çok iyi dinle bak. Benim laf bölme bak bir dinle. Üç kişilerde biri maymuna benziyor. Diğer ikisi nasıldı peki? Onları söyle diyor.
Söylemeyeceğim.
Biri balık, biri zürafa.
Bırak beni.
Siz tuttunuz komiserim adamı.
Beni bırak.
Tamam. Diğer ikisi nasıldı?
Benim kelepçe çöz. Atacağım kendime.
Ya diğer ikisi nasıldı?
Atacağım kendime. Ya ülkücüye benziyordu.
Eşkal eşkal.
Ülkücü bıyıkları var.
Sen söylemek eşkal. Diğeri üçüncüsü nasıldı? Üçüncü nasıldı?
Komiserim görüyor musunuz?
Konuş ulan konuş.
Adama demişler.
Ülkücü.
Donlar aşağı demişler. Görüyor musunuz?
Ya şu don kısmını bir geçelim bak adam hatırlatma şunu.
Ha, konuş.
Benim sandalet, benim ayağımdaki sandaletleri çıkarıp ayaklarıma boşaldılar.
La.
Ha, şimdi. Ahmet Devrem uygunsa ben alabilir miyim senin için problem yoksa?
<laughs> Adam.
Allah seni kahretsin bak.
Şimdi
Bak yine balta elime geldi bak.
benimle düzgün konuş, tamam mı?
Tamam. Balta indir lütfen, yapma benim ayağım. Balta indir.
Şimdi bak. Bak düzgün konuş benimle. Gülüyorsan gülme, ağlıyorsan ağlama.
Gülmüyorum.
Tamam.
Benim gözüm. Tamam.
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 Tamam. Bir derin nefes al, bir kendine gel.
Sakin.
Şimdi bana durumu anlat.
Tamam.
Ne oluyor? Olaylar ne?
Ben şimdi bak <clears throat> ben şimdi araba kamyon aldım, 500 milyon vardı.
Anlat. Dinliyorum.
Kamyon aldım bir tane zaman suçu kamyon arabayla gittim ve hepimiz vergi bak hepimiz vergi.
Yavaş.
Tamam sakin. <clears throat> Hepimiz vergi veriyor, hepimiz vergi veriyor. O yollara gitti. Meyve suyu tarafına gittim yani orada da meyve suyu topladım. Çünkü benim bari 500 milyon vardı araba aldım.
Sen şu an ne anlatıyorsun?
<laughs> Ya sen beni anlamıyorsun.
Mikrofon şov ya bu ne?
Zaten bir kadar bir şey ölmedi. Anlamıyorsun beni.
Gökdeniz biraz sakin davran. Adamı taciz etmişler be.
Ne tecavüz et
Birazcık daha.
Ya bu ben hiçbir şey yok ayaklarında bak.
ayaklarıma bak. <laughs> Boşaltı temizlediler sonra meyve suyuyla yıkadılar.
Maymunlara ama.
Bak bana durumu güzelce anlat, tamam, ben sana yardımcı olacağım ama sen bana durumu güzel bir şekilde anlatmıyorsun.
Tamam. Tamam ben bileklerim acıdı benim.
Şimdi dinliyorum seni.
Benim bileklerim acıdı. Benim elleri açar.
Sana kimler bunu yaptı?
Benim elleri açar mısın? Benim bileklerim çok acıyor.
Bunu sana kim yaptı?
Onlar da kelepçelemişti beni, ben çok korkuyorum. Kaldıramam kaldıramam.
Ya ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Olmaz ki böyle.
5 kişi var ben. <laughs> Kaldıramam. Beni bırakın ben gideyim.
Sen bana eğer kişilerin işgalini vermezsen ben sana yardımcı olamayacağım.
Tamam sen ben zaten keseceğim boynumu keseceğim, gene bırakacağım.
Yok, boynunu falan kesme, sen bana işgallerini ver yeter, tamam.
Ya hatırlamıyorum diyorum, yüzümü kapattılar.
Yüzünü kapattılar senin.
Bana söyledin ya.
Ya bir tanesi
Bana söyledin bir tanesini işgali.
Söylemişsin abi burada.
Bana atsana.
bir tane maymuna benziyor, bir tanesi ya anlatmayın olur. Bir tanesi tam bana tecavüz edecek gel. Ah diye bağırdı.
Şşş. Bilmiyorum ya. Adam burada ne anlatıyor, sen gülüyorsun burada. Sizin Ahmet, bu arkadaşlar burada ne yapıyor?
Ha dur ben onların da sorgusu var ya.
Onların da sorgusu var abi.
Elleri acımasın diye açtım kelepçeleri.
Ha, tamam. Bak şimdi evet, bir tanesi maymuna benziyordu. Diğeri
Kurt.
Kafayı yer misin kafayı?
Kurt gibi sesi var. Ben bir şey diyeceğim.
bu arkadaşım hayvanat bahçesine mi gittin sen, ne bu?
Kurta benziyor.
Selamünaleyküm, Allah kurtarsın.
Kurta benzeyen insan değil mi?
Ha?
Aleykümselam.
Ne?
Onu başka yerde yapsak olur mu ya? Devrem.
Dram var burada, dram.
Bayağı karıştı çünkü bu.
Bu nedir ya?
Aynen.
Bana tecavüz mü edeceksin?
Neyse beyler.
Nereye götürüyorsun?
Özel odaya getiriyorum seni.
Yapma ne olur. Yapma. Bak gözünü seveyim yapma. Yapma Yapma. Yapma yapma yapma. Yapma komiserim.
Şimdi
<clears throat>
bana gördüklerini söyler misin?
Aa!
Sadece gördüğün kişilere. Sakin ol. Sadece gördüğün kişilere.
Aa! Aa! Serdar! Serdar! Yapma kurbanın olayım. Serdar!
Komiserim. Ayıp komiserim, ayıp komiserim, çok ayıp ya. Ne yapıyorsunuz böyle köşeye çekmişsiniz.
Bak ben sana ne diyorum, sen bana nasıl cevap veriyorsun? Arkadaşlar. Hocam sizde.
Komiserim A, U diye sesler geliyor.
Eğer bıraktılarsa sizi,
Ayıp değil mi ya? Ayıp değil mi komiserim?
çıkış yapar mısınız?
Komiserim ayıp değil mi?
Serdar!
Beyefendi. Anladım. Siz yardımcı olmak istemiyorsunuz sanırım. Sizi biz bırakalım.
Teşekkür ederim. Bir komiser. Aa! Aa!
Komiserim, komiserim.